Ah ah başımıza bunda mı gelecekti bizim? Ay bittik Allah'ım, biz bittik, helak olduk. Abdullah Ünal'ın damadı hapse girdi. Dolandırıcı oldu diyecek millet. Ay Allah'ım, nasıl bakacağız biz insanlara yüzüne?
Sen bana bunu nasıl söylersin ya?
Niye söylemeyecekmişim?
Benim kocam hapse girdi anne. Sen hala el alem ne der diye düşünüyorsun. Sen burada beni teselli edeceğine kendi itibarını düşünüyorsun. Sana inanamıyorum.
Düşüneceğim tabii. Sen düşünmüyorsun, bari ben düşüneyim.
Ben mi düşünmüyorum?
Biz zaten olmayacak duaya amin dedik kız. Bak hapse düştü bir de.
Bilmiyor. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Suçsuz, niye anlamıyorsun?
Kimse suçsuz yere hapse girmez. O biliyordur orada neler döndüğünü.
İnanamıyorum ben sana ya. Bu nasıl bir düşmanlık anne?
Düşmanlık değil kızım. Birinin sana gerçekleri söylemesi lazım. Aç şu gözünü. Üç kuruş para kazandı. Geldi burada bize caka sattı. Hiç mi sormadı bu kadar kısa zamanda bu kadar para nasıl oluyor diye?
Aklına gelmedi ki anne. İlk defa mutlu oldu. İlk defa kendini önemli hissetti. Sen de bunu anla.
Hissetmeyecek. Hissetmeyecek, önemli değil çünkü. Herkesin bu hayatta bir yeri vardır Nursema. Umut'un da yeri belli.
Ben mutlu olayım diye yaptı anne her şeyi. Çocuğa bara çıkma dediniz, çıkmadı. Daha ne yapsın ya?
Sen o halinden çok mu memnundun? Evde içkici bir adamla ne yapacak? Sen önce otur, evliliğinin gerçeklerini bir gözden geçir. Bizi suçlama. Kızım benim niyetim seni üzmek değil ama yani bunları söylemek de benim boynumun borcu. Eşyalarını getirdin mi? Eve gideceğim ben. Hayır, izin vermiyorum.
Anne eve gideceğim. İşim gücüm var lütfen.
Ay buradan gidersin işine gücüne.
Tamam anne, sonra konuşuruz olur mu? İyi değilim.
Eski düzenimize geri dönüyoruz.
O ne demek?
Sabah Alev geldi ve benden özür diledi.
Ne?
Bu iş bitecek dedim ve bitti Nursema. Kimse benim yuvamı yıkamaz. Fatih'le Doğa da boşanıyor.
Kesin mi?
Kesin. Üzüldüm ama eğrisi doğrusuna denk geldi. Ben çocuklarımı sokakta bulmadım. Her şey eskisi gibi olacak diyorsam olacak.